Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masanın başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle stüdyoda bir araya gelmek isterseniz ekrandaki adrese sesleniyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alıyoruz. Tekrar merhaba Zeynep Hanım.
Merhabalar.
Neler yapıyorsunuz?
Ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'den geldim buraya.
Hoş geldiniz.
Ee, size İzmir'den sevgilerimi getirdim, <laughs> öyle söyleyeyim.
Çok sağ olun.
Ee, İzmir'de özel bir şirkette takım lideri olarak çalışıyorum.
Hmm.
Evden çalışıyorum bu pandemiyle birlikte, aynen eve geçtik.
Harika.
O yüzden böyle bol bol da vaktim oluyor aslında, işte yarışma izlemek, yarışmaları <laughs> takip etmek, bulmaca çözmek vesaire diye.
Çok güzel. Ne kadar hoş.
Ee, öyle.
Böyle kelimelerle falan geçiyor hayatınız gibi.
Hı hı. Evet, aynen. Yani uğraşıyoruz.
O yüzden de doğru yerdesiniz gibi görünüyor.
<laughs> Evet ama herkes iddialı çıktı şimdi.
<laughs> Evet, ben de enteresan, pek rastlamayız böyle.
Ben aynen herkes genelde koymaz iddia <laughs> izlerken şaşırdım.
Evet. <laughs> Ama yani bayağı şeymiş. Bugün enteresan sonuçlar bekliyorum. Bakalım hayırlısı.
Evet.
Başlayalım mı ufak ufak? Selam falan göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tamam ben. <laughs> Şey iş arkadaşlarım şu an benim işimi yapıyorlar. O yüzden ben izin aldım <laughs> geldim. Onlar selam bekliyordur ama kolay gelsin arkadaşlar.
<laughs> Selam da yok. Size selam da yok. Size yağmurda su yok arkadaşlar.
İyi kolaylıklar diliyorum ben.
Çok çok zarifsiniz.
Keyif almaya bakıyorum.
<laughs> Ufak ufak başlayalım mı?
<laughs> Olur.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bazı çeşitleri sanat eseri olarak kabul edilen bir tür yaygı.
Harf alayım.
Harf aldık. Çok basit düşünün. Yaygı nedir?
Yaygı. Halı.
Halı doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor bakalım. Keyiften kendinden geçmiş, çok mutlu anlamlarında kullanılan Farsça kökenli bir sıfat.
E, Keyiften kendinden geçmiş.
Evet, evet.
Çok mutlu. Ee,
Mustafa Sandal'ın şarkısı var. Yine şarkılarla Anadolu.
e, harf alayım.
Harf verdik. Vallahi.
Mest oldum.
Mest doğru cevap.
<laughs>
Telif yer miyiz? Hocam telif yer miyiz? Yemeyiz değil mi? Çok ufacık söyledim. Vallahi dedim sadece. İdare eder. Efendim beş harflere geçtik. Ee, tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. İlk beş harfli kelimemizin sorusunda. Bakalım. Sokmak fiiliyle birlikte bir işi aksatan, engelleyen davranışta bulunmak anlamına gelen sözcük çomak doğru cevap.
Çomak.
İnanılmaz. Efendim beş harflerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz yine. Gelsin bakalım. Kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç.
Olması gereken ders uyarıcı sonu.
Yine şarkı geldi aklıma abi. Ben Sezen Cumhur Önal oldum.
Harf alayım.
Harf veriyoruz.
Aa,
Kötü bir olaydan ders al. Bu sana ders olsun demeyiz de sen, sen, sana, seni cezalandırıyorum.
bu sana.
O da odandan çıkmayacaksın. Bu da kardeşine şey olsun, nokta nokta olsun.
Bir harf daha alayım ya.
Bir harf daha aldık.
Bulamadım. Aa, bu ne ya?
Başına bir sesli harf koy.
İbret.
İbret doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir sözcük soracağız şimdi. Soralım. Namütenahi sözünün Türkçe karşılığı.
Namütenahi.
Evet.
Kendine has mı demek bu ya?
Yok, hiç alakası yok.
O zaman harf alayım, ben bilmiyorum bunu.
Harf alıyoruz.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Sız. Ne sız? Na.
Ucu bucağı olmayan anlamına geliyor.
Yolsuz. Yok.
Hmm.
<laughs> Bir harf daha alayım. Sızdan gelmesin. Bir harf daha alayım.
Evet. Heh, tamam artık.
Sonsuz.
Sonsuz doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Yine tek kelime fakat e, bu isim olarak da kullanılıyor. Buyursunlar. İstediğini yaptırabilme gücü. Güç, kuvvet.
Kuvvet. İstediğini yaptırabilme gücü.
Evet.
Güç. Ben sana bunu yaptırıyorum. Güç, kuvvet. Destek. Yok.
Değil değil.
Yani.
Daha büyük bir şey. Arapça kökenli. Daha büyük bir şey tarif ediyor. Kuvvet gibi.
Hmm. Harf alayım.
Harf alalım. D.
Aa, bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Sürem bitiyor.
T.
Hmm. Şiddet. <laughs>
<laughs> Değil. <laughs>
İstediğini yaptırabiliyor. Kudret.
Kudret doğru cevap.
<laughs>
İnanılmaz. Yani Zeynep Hanım istediğini yaptırabilme gücü şiddet.
Şiddetle de yaptırıyorlar. <laughs>
Efendim yedi harflilerdeyiz. İlk yedi harfli aradığımız cevap batı kökenli bir sıfat. Gelsin bakalım sorusu. Truva kardeleni, Akdeniz foku gibi canlıların sadece belli bölgelerde yetişmeleri veya yaşamaları sebebiyle aldıkları ortak isim.
Truva kardeşi, Akdeniz foku gibi canlılar. Sadece belli bölgelerde yetişiyor. Epi, epidemi öyle bir şey, öyle bir şey var.
Değil. Do, do, o aklınıza gelen şey ama o değil.
Ee,
Bitkiler için de çok kullandık.
endemik.
Evet efendim, endemik doğru cevap.
Oh.
Zeynep Hanım yarışmanın ortasındayız. iki bin yedi yüz puanımız var. Hiç fena bir puan değil.
Evet, o süremez.
Evet, bir dakika sekiz saniye.
Hı hı, tamam.
O bizi yakar. O yüzden biraz hızlanmamız gerekecek.
Tamam.
Şimdi yedi harfli ikinci aradığımız cevaba bakacağız. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi istiyoruz Zeynep Hanım'dan şu soruyla.
Kişinin kendine biçtiği değer, izzeti nefis.
Ee, kişinin kendine bir şey öz saygı, öz, öz saygı.
Buyurun. Öz saygı doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Böyle tek kelime ama sokak ağzına yatkın bir şey.
Tamam.
Gelsin bakalım soru. Teklifsiz konuşmada uydurma, gerçek dışı söz anlamlarında kullanılan tabir.
Palavra. Aa, ya bastım.
Değil. Neden?
Uydurma, gerçek dışı söz. Ee,
Ee, yani normal biz sizinle e, sohbet ediyoruz.
hı hı.
Ben size bir şeyler anlatıyorum. Siz de bana ama yani çok gibi bir şey.
Sallama.
Daha şeyi hani çok uyduruyorum artık.
Hı. Uydurma, gerçek tek
Uydurma sözleri nereden uydururuz diye sorarsak <laughs> kafadan diye düşünmüştük biz.
kafadan.
Kafadan ne yaparız?
Atıp tutma. Atma, sallama. Tut.
Ah be, atmasyon.
Aa, atmaz ya. Böyle bir kelime var mı ya?
Varmış, inanır mısınız? Ucundan az daha da biliyorduk yani.
Evet.
İnanılmaz şeyler yaşandı.
Of.
Sekiz harflerle devam etmeyi deneyeceğim. Çünkü yapabilecek miyim emin değilim. Ee, Batı kökenli bir sözcük soracağız. Acaba bunu nasıl soracağız? O kadar merak ediyorum ki gelsin soru. Bir davranışı, bir düşünceyi, bir uygulamayı haksız, yersiz, gereksiz bularak karşı çıkma, kabul etmeme.
Bir daha haksız, yersiz, gereksiz bularak karşı çıkma, kabul etmeme.
Harf alabilirsiniz.
Harf alayım, doğru. Benim bir şeyim kalmadı artık.
Harf aldık. Evet. P.
Ee, haksız, gereksiz bularak karşı çıkma.
Karşı çıkma.
Politik e,
Değil ama şey böyle hani eylem yaparak karşı çıkma. Heh.
protesto.
Protesto doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var Zeynep Hanım'dan. Bakalım nasıl sorduk. Denizde yol göstermeye, bir tehlikeyi veya geçiş yolunu haber vermeye yarayan yüzer cisim.
Hiç duymadım. Harf alayım.
Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Alın. Tamam.
Ee, bir harf daha alayım.
Süre gidiyor. Bir harf daha aldık.
Denizde yol gibi geçiyor.
Evet. Salata sever misiniz?
Evet.
Salatanın suyuna ekmeği...
Şamandıra.
Ah, şamandıra doğru cevap. Oradan bileceğinizi biliyordum. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Dokuz harfli, bakalım soruya. Fransızca kökenli filoloji sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Dil bilimi.
Dil bilimi doğru cevap.
on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir ünlem soruyoruz. Soralım. Büyük üzüntü ve kınama anlatan bir söz.
Harf alayım.
Harf aldık.
Aa, ben sorun mu? H Z büyük üzüntü.
Değil değil. İki kelime. Aa, nokta nokta be deriz.
Kına.
Mesela kınama.
Hı.
Hmm, nasıl şey yapabiliriz?
Büyük üzüntü ve kınama. Ee, büyük üzüntü duydum.
Boş yere harcanmış bir şey için e, nokta nokta oldu denir.
Hüz, hüzünlenmek.
Değil.
Ee,
E, acıma gibi düşünün. Aa, nokta nokta.
yazık sana.
Ha.
Yazık ona.
Hayır, biri o, ikincisi başka bir kelime.
Yazık bana. Yazı,
Aa.
yazık. <laughs>
<laughs>
Yazık günah bana.
Gerçekten <laughs> yazık diyerek <laughs> bitirmeniz muhteşem oldu ya. Ee, yazık günah olacaktı doğru cevap.
Doğru, on harfliydi bu.
Ee, efendim?
Evet. On harfliydi.
Evet.
Uydurmam lazımdı.
Evet.
Olmadı. Canım sağ olsun.
O, olsun, canınız sağ olsun.
Aynen.
Efendim son sorumuz geliyor şimdi. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Güneydoğu Anadolu'ya özgü özellikle kış mevsiminin sazlı sözlü eğlencesi.
Harf alayım. Çayda yok. <laughs>
<laughs> Zeynep Hanım artık sallamaya başladı.
Güneydoğu'da özellikle kış mevsiminde sazlı sözlü eğlencesi.
Hmm.
Güneydoğu Anadolu'ya özgü.
Ya böyle böyle çiğ köfte yoğrulur falan yerde.
Sıra gecesi.
Heh, sıra gecesi doğru cevap. Zeynep Hanım büyük geçmiş olsun öncelikle.
Evet.
dört bin dokuz yüz puan aldınız ama hak ettiğiniz puan bu değil.
Teşekkür ederim.
Yani başka puanlar alırdınız gibiydi. Sonlara doğru bir yazık günah oldu.
Yazık günah. Aynen.
O kadar emeğe.
<laughs> Çok.
<laughs> Ama yolu öğrendiniz, arada gelirsiniz Zeynep Hanım.
Evet evet gelirim.
Bir dahakine daha e, ileri doğru gideriz diye tahmin ediyorum.
Aynen. Süreyi şey yapamadım ya. Güzel yönetemedim.
Aynen aynen. Aynen.
<laughs> Yoksa çok iyiydi.
Aynen. <laughs> Yoksa dokuz bin sekiz yüzü çakacaktık ama süre şey yaptı tabii.
Aynen orada bir sıkıntı oldu.
Aynen. <laughs> Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Zeynep Hanım'ı alkışlarla yerine gönderiyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.